Ergenlerle iletişimde belki de en önemli nokta aslında ergenlerle iletişim kurarken, e, biraz daha aktif olarak böyle aktif bir dinleyici rolünde olabilmek çok önemli. Çünkü ergenlik döneminde uzun nasihatlar, uzun konuşmalar, sürekli ergene doğru yolu göstermeye çalışmak ve kendi davranışlarıyla ilgili daha eleştirel ve cezalandırıcı tutumlarda olmak, e, daha sert bir, e, yapı sunuyor olmak ergenleri daha öfkelendirebilir. Dolayısıyla burada tabii ki düzeltilmesi gereken, üstünde konuşulması gereken konular ve problemler olabilir. Ama buraları düzeltmeden önce biraz daha ergenle beraber o bağı güçlendirmek, daha sonrasında güçlenen ilişki içerisinde oradaki problemleri çözmeye çalışmak çok daha etkili olacaktır. Dolayısıyla burada da daha olumlu bir dil kullanmak, biraz daha onların seviyesine inerek daha yaratıcı bir dil kullanmak, zaman zaman ihtiyaç duydukları gizliliğe saygı göstermek çok önemli. Burada tabii bir önemli nokta da sınırlar. Çünkü ergenlik dönemi de sınırları çok zorlayıcı bir tarafı olabilir. Tabii şunu unutmamak lazım. Artık yavaş yavaş çocukluk döneminden çıkarak büyüme, büyüyen, büyümeye çalışan bir genç var karşımızda. Bu noktada belki o geçmişteki ihtiyaç duyduğu sınırlar esnetilebilir. Burada daha farklı sınırlara ihtiyaç duyulabilir. Bunları da gözden geçirmek iyi olabilir.